Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kadın olmak farklı mı depremde?
Tabii ki farklı. Her yönden. Hijyen yönünden mesela. Burada kadınlarımız lavabolara banyo yaparken özellikle regl dönemlerinde en zor biziz yani burada. Mesela burada çadırda, küçücük bir çadırda yemek yapmak en zor şeylerden biri. Mesela ben üstümü değişirken bile içeride çadırların dışarısında gözüküyor illaki. Hani erkek olduğun zaman bir tık farklı kadından her zaman. Zor. Yani mesela ben gece yattığımda hep depremi hatırlıyorum. Benim çok ailemden ölen oldu, arkadaşlarımdan. Yani illa aile demek hani kan bağı demek değil. Bana göre değil yani. Enkazdan çıkardığım insanlar oldu, arkadaşlarım oldu. Hani şu an mesela bir şey dağılırken bile gitmek istemiyorum. Çünkü zoruma gidiyor. Sanki bir müzik sesi bile duyduğumda kalbimde şey var, hissim. Ya acaba bunu dinlersem onlara haksızlık mı olur? Ana sınıf öğretmeniyim ben. Görevimi zaten 2 yıldır yapamıyordum. Ben evimde kilitli kaldım deprem bitene kadar. En çok korkuyu yaşayanlardan biri benimdir. Aileme yetişememek çok korkutucuydu. Mesela kadınlık bu yönden de zor. Burada yemek veriliyor ama eşlerimiz bazen yemeyebiliyor. Çünkü genelde aynı yemek türleri, mesela kuru fasulye, nohut. Biz çoğu kez her gün bunu yedik. Evde yapalım diyoruz ama para yok. Nereden yapacağız? İlk zamanlar zaten ben hayatımda giymedim. Giyilmiş kıyafet giydim. Yani gocunmuyorum çünkü evim benim merdiveni çatlaktı. Çıkmak yasak. Ben giyilmiş kıyafetle gezdim çoğu kez. Ama burada işte aktivite olarak yün işi derslerine katılıyoruz biz de. Bunları örüyoruz. Hani hem can sıkıntımız giderilsin, hem vakit geçirelim. Çünkü burada yapabileceğimiz çok bir şey yok. İyi ki bu geldi hayırseverlerden.
Vallahi Allah razı olsun gerçek. Böyle bir şey yaptılar. Bizler de stresimizi atmış oluyoruz. Hem yani biraz daha şeyden uzak olmuş. Yani kafa siliyoruz yani hesabı işe verince kendimizi. Yani gerçekten kademden Allah razı olsun bu yönde. Çok memnun etti bizleri. Şu an yani bilmeyen arkadaşlarımız bile öğrendi yani şu an. Yani kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gönderenlerden, verenlerden, herkesten razı olsun Allah.
Bir tane yelek işledim. Bir tane de bebek yeleği öğrendim. Hiç bilmiyordum, bundan öğreneyim bir tane de dedim. İşlersek 2-3 günde bitiyor. İşlerse. Burada bir iş yapmıyorsun ki. Kadın olmak daha zor. Çünkü hani erkekler işe gidiyor ama kadın her şeyi kadın düşünüyor evde. Mesela diyorum ben 3 oda bir salona sığmıyorduk. Şimdi bir çadırın içine sığmaya çalışıyoruz ya. Bir çadırın içine 4-5 kişi. O zaman beğenmiyorduk yani. Şu an çok şükür dememiz lazım. Yani bence kadın olmak çok zor. Çünkü her şeyi kadınlar şey yapıyor.